Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Günen Ökten koşusu başladı. Orta kulvarda 5 numaralı Pitfall liderliği almaya çalışırken dışından 1 numaralı Havoc temposunu artırdı ve farkı 2 boya kadar çıkardı. İçeride ikincilikte 2 numaralı Iron Sky var. Hemen dışında 5 numaralı Pitfall 1,5 boy kadar gerilerinde. 3 numaralı Madras onların 1 boy kadar gerisinde. İç kulvarda 4 numaralı Majestic Endeavor sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. 1 numaralı Havoc önde, fark 1,5 boy kadar orta kulvarda 5 numaralı Pitfall, yarım boy geride iç kulvarda 2 numaralı Iron Sky, onun 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Madras, 1 boy geride dışarıda 4 numaralı Majestic Endeavor sırasıyla son 600 metreye doğru geliniyor. İç kulvarda 1 numaralı Havoc önde, 1 boy gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Pitfall var. Yarım boy kadar geride içeride 2 numaralı Iron Sky, 1,5 boy geride orta kulvarda 3 numaralı Madras, 2 boy gerisinde 4 numaralı Majestic Endeavor sırasıyla viraj dönülmek üzere. 1 numaralı Havoc yine önde. Orta kulvarda 5 numaralı Pitfall ikincilikte, 1 boy geride içeride 2 numaralı Iron Sky. Onların 2 boy gerisinde 3 numaralı Madras, daha sonra 4 numaralı Majestic Endeavor sırasıyla son 400 metreye de önde girdi. 1 numaralı Havoc orta kulvarda, 5 numaralı Pitfall dışarıda, 3 numaralı Madras ikilisinden 3 numaralı Madras ikinciliğe girdi. Aradaki farkı azaltıyor. Şimdi son 200 metreye girirken bir anda liderliği de alıp farkı 2,5-3 boya kadar çıkardı. 3 numaralı Madras. 5 numaralı Pitfall ikinciye girdi. Son 100 metreye gelirken fark 5 boy kadar. 3 numaralı Madras önde ve 6. koşu olan Günen Ökten koşusunu 3 numaralı Madras kazanıyor. 5 numaralı Pitfall ikinci, 4 numaralı Majestic Endeavor üçüncü, 2 numaralı Iron Sky dördüncü, 1 numaralı Havoc da beşinci oldu. 3 numaralı Madras Özcan Yıldırım'la kazandı koşuyu.